Bahçeli Evler'de polis memurunun evine girerek hırsızlık yaptığı belirlenen Barış G. yakalandı. Şüphelinin suç ortağı ile birlikte kaçtığı anlar güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Bahçeli Evler'de yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde meydana gelen olayda polis memuru Serkan K'nın evinde hırsızlık meydana geldi. Hırsızlar polis memuru Serkan K'nın evinde bulunan kimlik sorgulama cihazı ile oyun konsolu, elektrik süpürgesi, kol saatleri, fön makinesi ve uydu alıcıyı alarak kaçtı. Polis memurunun şikayeti üzerine soruşturma başlatıldı. İki kişi oldukları tespit edilen şüphelilerin kaçarlarken bir güvenlik kamerası tarafından görüntülendiği belirlendi. Polis bu görüntüleri kullanarak kimliğini tespit ettiği şüphelilerden Barış G'yi önceki gün düzenlendiği operasyonla gözaltına aldı. Hırsızlık Büro Amirliği'nde sorgulanan şüpheli Barış G'nin daha önceden yirmi iki suç kaydının bulunduğu öğrenildi. Soruşturma sonucu şüphelinin iki motosiklet hırsızlığı olayına karıştığı belirlendi. Poliste işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edildi. Hırsızlığa katılan diğer şüphelinin yakalanması için çalışmalar sürüyor.